اَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا. Size arzı karar kılan. اَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. <clears throat> Göğü, semayı bina olarak yapan. Allah Azze ve Celle semayı bina olarak, semavatı bir bina olarak. اَفَلَمْ يَنْظُرُوا اِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا. Biz onu nasıl bina ettik diyor. Dolayısıyla sanıldığı gibi ve adlandırıldığı gibi gökler düzeni bir boşluk üzere kurulu değildir. O sadece öğrenme yolculuğundaki henüz bir yanılgımızdan ibaret olsa gerek. Zaten ipuçları görüldü. Gökler ki adını space olarak, feza olarak, ama Allah Azze ve Celle bir kez bile boşluk, feza bu tür kelimeleri kullanmaz. Bina ve aralarındaki irtibat ve sistem tam bir bina misali. Hepsi kendi içlerinde birbirlerine olan konumları, aralarda boşluk değil, bina var. Şu kirişler gibi, şu kolonlar gibi. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki, bir bilseniz muazzam bir sistem. فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ. Yıldızların konumlarına Allah Azze ve Celle kasem ile işaret etti. Bu kadar önemli. وَاِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ. Bir bilseniz ne kadar büyük bir kasem bu. Azim, muazzam. Nedir o? Neyi konuşuyoruz? مَوَاقِعِ النُّجُومِ. Yıldızların konumları. Göğü bina kılmış, yeri karar kılmış. وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا. Yerin aralıklarına nehirler koymuş. Geçenlerde Afrika'da bir yerde böyle suyun olmadığı bir kabilede vurdular sondajı, indiler, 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 indiler. İlla aşağıda bir nehir var. O kupkuru yüzeyin altına tertemiz suyu aşağıdan akıtan Allah Azze ve Celle. وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا. Aralarına o gördüğünüz kas katı yüzeyin altına ki temiz su orada, yani yüzeydeki kirlenme oraya ulaşamıyor. Böylesine hassas, kulun ihtiyacına içmesi için korunmuş termos gibi. وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا.
Bunları yapan mı? Dedi Cenab-ı Hak. Göğü yaratan, yeri karar kılan, göğü bina kılan, yerin aralıklarında nehirler akıtan, وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ, yüzeyinde engebeler, tümsekler, dağlar ile yüzey yollarını, istikametini, şekillerini, görüntüdeki estetiğe varıncaya kadar çık bir dağa, oradan ortama bak, ovaya in. Her bir konumda ayrı bir duygunla eşleşecek, ayrı bir hissini harekete geçirecek. Cenab-ı Hakk'ın farklı farklı ayetlerini farklı farklı açılardan görecek, yolunu, istikametini ona göre belirleyecek. Bunların hepsi yere ait temel özellikler ve hayatiyetimizle birebir ilişkili. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا. Ve yine bir ayrıntı bilgi, قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. De ki onu göklerde ve yerdeki ilmi bilen, sırrı bilen indirmiştir dedirten bir ayrıntı bilgi. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا. Ve iki deniz arasına engel koyan mı yoksa onun yanı sıra edindiğiniz ilahlar mı? اَاِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ. Yoksa Allah'ın yanı sıra edindiğiniz başka ilahlar mı? Teâlâ Allahu ammâ yüşrikûn. Allah onların şirk koştuklarından tamamıyla yüce ve aşkındır. Cenab-ı Hak en eski zamanda yaşayana da onun görebileceği ayetler üzerinden, daha ileriki zamanda edindiği yeni bilgilerle yaşayana da, bugün modern zamanlarda yaşayana da aynı ayet içerisinde her birine ayrı bilgiler sunmak suretiyle dinamik bir akışta ve bu devam edecek. Biz emmen cealel arda kararan diye 4, 5, 6 örnek sayarken yeryüzünün karar, denge, işte eğiminden, atmosferinden, atmosferindeki içeriklerden, bunların akciğerimizle olan uyumundan, yarınlarda bunu 10, 20 değil yüzlerce, daha fazla, belki şu anda yüzlerce, yarın binlerce. Ama hep aynı ayetin referansı içerisinde kalacak. İşte bu Allah'ın kelamı. E-ilahun ma'allah. Çap bu, kadraj bu. E-ilahun ma'allah. Ve ceale beynel bahreyni haciza. Ve iki deniz arasına, ki bu okyanus planında küresel bir hadise. Taif'te, Yemen'de olan bir şey değil. وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا.
Biri tuzluluğu aşırı yüksek, diğeri tuzluluğu düşük. Cenab-ı Hak هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ اُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا. Yoğunluk farklarını da işaret etti. Ve bu farkın tuz temelli olduğuna da işaret etti. Ve bunun deniz planında iki deniz özelinde global bir hadise olduğuna. Tüm bunları biliyoruz bugün. Ama bu Taif'te, Mekke'de olan bir şey değil. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. De ki onu göklerde ve yerde sırrı bilen Allah indirmiştir. Şimdi tüm bunları yapan mı? Yeri karar kılan, semayı bina kılan, وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا aralarına nehirler yerleştiren, وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا İki deniz arasına engeli oluşturan, kuran, yerleştiren O mu? Yoksa اَاِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ, yoksa Allah'ın yanı sıra başka bir ilahtan mı söz ediyorsunuz? Cenab-ı Hak bir sonraki ayette اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ. Bir gün böyle bir sabah vaktiydi. Hangi kari bilmiyorum, bu ayetlere denk geldi. Böyle üst üste ve yükselen bir tonda okuyor. Sandım ki hiç bitmeyecek. Ya Rabbi senden gayrı bir ilah ne demek asla ya Rabbi diye cevap her defasında cevap ile, yani yeter artık dursa diye, çünkü döve döve, vura vura, tabi bilgiyle, hikmetle, cebir anlamında kullanmıyorum.